Arkadaşlar sanırım buradan aşağı düşeceğim. O zaman şimdi izleyin. Bunlar Ferites ailesi için. Huu, başlıyoruz. İşte böyle ikincisi geliyor. İkincisi de geldi. Ben buna uçmak derim. Geliyor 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 geliyor. Hazır mısınız? Şaka yaptım tabii ki oğlum. Buradan nasıl atlayayım ben? Örümcek adam mıyım? Yani aslında örümcek adamım da ama atlamayacağım. Onun yerine aklımda daha güzel bir fikir var. Hazır mısınız? Arkadaşlar ilk başta şuraya bir portalımı açacağım. Bekleyin. Evet, tam önümü açayım. Tamamdır. Bir de şu karşıda görmüş olduğunuz yere. Oraya da portal açtım. Hazırsanız portalın içine atlıyorum. Hop, şöyle geçtik portalın içinden. Merhaba, ben Ferites. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Böyle çok güzel bir açılış yapmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ay, kim geldi lan? Ha, dede sen ne geziyorsun burada?
Yeğenim saatin kaç olduğundan haber var mı? Sen niye eve gelmiyorsun?
Ya dede dur bir ya, o kadar video çekiyoruz, hazırlıyoruz. Eve gelecek zamanım mı var dede?
O yeğenim hep de konuşuyor.
Ya dede dur dur merak etme bakalım. Tamam o zaman ben eve en erken saatte geleceğim.
Tamam bu saati al, ben gidiyorum.
E, tamam dede alayım <laughs> alayım saati arkadaşlar. Gitmiş evin o duvarından saati sökmüş ya dede. Sen ne alem adamsın ya. Yemin ederim alem adamsın. E ben bunu o, ne, o nereye koyacağım şimdi? Bu ne lan böyle? Dede gördün mü? Bu ne böyle dede? Dede bu ne böyle? Ay dede bir şey söylesene.
Ben sanırım bugün ilaçlarımı almadım. Eve gideyim ilaçlarımı alayım, bu gerçek olamaz.
Dede, dede sen ne diyorsun ya? Bal gibi de gerçek bir şey bu.
Ben gidiyorum.
Bay bay dede, bay bay. E dostum sen kimsin? Arkadaşlar kurşun murşun da işlemiyor. Şöyle bir pom pompalıyla ateş edeyim. Oh, hiçbir şey olmuyor lan buna.
Boşuna şansını deneme dostum. Bana hiçbir şey olmaz.
Evet onu fark ettim. Sana hiçbir şey olmuyor. Hayırdır oğlum, sana niye bir şey olmuyor?
Olmaz tabi.
Ferites ailesi sizce bu ne böyle?
Ben Titan Saat Adam. Titan Saat Adam olduğundan daha da kuvvetlidir.
Ya demek öyle diyorsun ha. O zaman hazır mısın? Şimdi senin karşına türlü türlü şibidi tuvaletler koyacağım. İlk başta koyacağım şibidi tuvalet bu klişe olan, yani süper hızlı, o nova hıza sahip bir şey.
Gönder gelsin. Süper hızlı şibidi tuvaleti gönder gelsin.
<laughs> Demek öyle diyorsun. Başlayın bakalım. <laughs> Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Arkadaşlar şuna bakın be. Yemin ederim çok korkunç. Acımasız bir şekilde öldürdü. <laughs> Ölmüyor. Ne oldu lan? Ne oldu ha?
Ee, şey, oğlum bu, bu nasıl hızlıymış lan böyle? Tabii ki öldürür beni. Uyanmak istemiyorum.
Hadi lan hadi kalk. Bak senin daha karşına bir sürü koyacağım.
E, tamam tamam o zaman hazırım. İkincisi için hazırım.
Tamamdır, o zaman biraz farklı bir şey koymak istiyorum. Buldum. Şöyle bir şey ne dersin? Fırfır şibidi tuvalet. <laughs> Fırfır şibidi tuvalet işini bitirebilir mi? Arkadaşlar bakalım vuruyor ama öldürebilecek mi? Oha, öldürecek mi acaba? Öldürecek gibi duruyor he.
<laughs> Yine öldür lan. Hadi kalk lan. Kalk lan.
Yeter. Vallahi yeter. Vallahi daha istemiyorum ben ya.
Kalk hadi ya. Heh, tamamdır. Bak tamam tamam. Bu sefer senin karşına çok güçsüz bir şibidi tuvalet çıkartacağım. Hazır mısın? İşte görmüş olduğun gibi o parazit şibidi tuvalet.
Oğlum ben bunun işini bitir. Ne kadar şirin bir şey la bu, gelseyim.
Arkadaşlar oğlum saldıracaksın. Sen niye seviyorsun onu? <laughs> Evet sanırım. Evet adamsın be. Sonunda bir tanesini alabildin.
Aslında diğerlerini de alırdım da daha ben güçlenmedim.
Ne yani? Sen bir de güçleniyor musun? Oo arkadaşlar güçlendi lan.
Evet güçleniyorum. Her birini öldürdükçe güçleneceğim.
Vay canına. O zaman hemen senin karşına bir tane daha şibidi tuvalet koymam gerek. İşte bu da o D J şibidi tuvalet.
D J mi? Vay be bayağı iyiymiş ama benim elimden kurtulamayacak.
Öyle mi? Hadi bakalım o zaman. Saldır bakalım. Arkadaşlar vay be tek attı. Nesin lan sen böyle?
Ne sandın?
E şimdi peki şey yapacak mısın? Evrim mevrim?
Daha değil. Daha tam değil.
Oo, karşına çıkaracağım şeye bak. Evet dans zamanı. Bu şekilde dans edelim, dans edelim.
Sen dans et, ben bunu öldüreceğim.
Oğlum bence sen bunu öldüremeyeceksin. Çünkü bu bayağı güçlü bir şibidi tuvalet.
Sen öyle san. İzliyorsun değil mi? İzliyorsun.
Evet izliyorum ama sen bunu öldüremeyeceksin dostum. Arkadaşlar o zaman durun. Ben de o saat zaman yardımcı olmak istiyorum. Şöyle silahımla sal. <laughs> Ulan ölmüyor mu? Sanırım şöyle o roketlerimi fırlatayım. Yok dostum yok, ölmüyor bu ya.
Ya sen zahmet etme, ben hallederdim aslında.
Bence sen bunu öldüremeyeceksin. Sana bir şey diyeyim mi? Bekle o zaman. Abrakadabra eldivenlerimi giyeceğim. Abrakadabra eldivenlerim de... Yok yok arkadaşlar. Bu bir türlü ölmüyor.
Oğlum bu niye ölmüyor? Sana gerek yok dedim. Ben halledeceğim.
Sen bunu halledemezsin dostum. Hadi birlikte saldırıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. <laughs> Şu anda saldırıyoruz. Ya beni alamazsınız. Öyle mi der? Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar cidden alamadık. Cidden alamadık bu anda. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Ölmüyor lan. Gördünüz mü? Ateş ediyorum ediyorum ama ölmüyor. Ne biçim bir şeysin lan sen? Ay, ne lan böyle? Yemin ederim oğlum sen nesin böyle? <laughs> Gitti arkadaşlar. Ölmüyor. Ulan, ulan senin yüzüne. O rezil olduk ha.
Ne benim yüzüme be, Allah Allah.
Tamam merak etme. O zaman o doğayı seviyoruz ama şimdi değil. Şimdi bunu öldürüyoruz, tamam mı?
Tamam, bir düşüneceğim öncesi.
<laughs> Tabii de düşünüyor ya şunu. <laughs> Ulan sen ne biçim bir adamsın ya. Vay be, sağdan soldan vurdu. Bunu aldın demek. Hadi o zaman şimdi evrim geçir ya.
Evrim mi geçireyim? Evrim mi istiyorsun? Al sana evrim.
Vay canına. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Titan Clockman şu anda Titan oldu. Hadi bakalım karşındaki bu şişibidileri al. <laughs> Onlara ise tek attı. Vay be dostum, harikasın ha.
Şunu kenara al. Yenisini getir. Daha da gelişeceğim.
Ne? Bunun bir üstü de mi var?
Vay be, bunun bir üstü de varmış arkadaşlar. Bakalım şimdi ne koydu?
Bu ne böyle be, ilk kez görüyorum.
Ben de ilk kez görüyorum. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar ben bu şibili tu- tuvaleti daha önce hayatımda hiçbir yerinde görmedim. Vay canına.
Merak etme. Bitirdim işini.
Evet dostum, bitirdiğinin farkındayım. Şuna bakın lan. Bayağı iyi bir şeymiş ha. Arkasında bir şeyler. Oh, oh, bayağı bayağı iyi bir şeymiş. O zaman hazır mısın? Şimdi senin karşına dostunu çıkaracağım.
Bu ne lan böyle? Bu ne böyle?
O parazit şibidi tuvalet tarafından kontrol ediliyor. Öldür bakalım.
Dostum üzgünüm ama öldürmek durumundayım. Gelişmek için al bakalım.
<laughs> Neyse, dostunu satan etek giysin. Oha, gelişti. Bu ne böyle?
Bu da benim son halim.
Bakalım son halin ne kadar güçlüymüş. Bu senin son halin olduğu için senin karşına şöyle bir şey getireceğim. Arkadaşlar Ferites ailesi bunu daha önce hiçbirinizin görmediğine eminim. Gördünüz mü? Ne biçim şibidi tuvalet. Oğlum niye saldırmıyorsun lan?
Ee, şey, şeyden saldırmıyorum.
Lan saldırsana, niye saldırmıyorsun? Adam seni öldürecek.
Ee, şey dostum işte ya. Şeyden saldıramıyorum.
Oğlum söylesene, manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Ee, bu saldırmıyor, ben de anlamadım. Bir şey...
<laughs> Bozulmuş bu. Bakınsanıza. Bu ne lan böyle? Ulan ya. Ulan gitti Titan Clockman ya. <laughs> Arkadaşlar. Of ya. <laughs> Ferites ailesi. Titan Clockman'ı kaybettik. Titan Clockman'ın ruhuna el Fatiha. Burada görmüş olduğunuz gibi herkes burada. Umarım cennete gitmiştir. Cennette çok mutludur. Evet evet. Umarım cennete gitmiştir ve cennette çok mutludur. Ay, sen ne geziyorsun lan burada? Katil her zaman eski yerine geri gelir. Oğlum o söz öyle miydi lan? Dur be, ateş etme, ne yapıyorsun? Dengemi kaybederim. Arkadaşlar hemen de dengesini kaybediyor. Saldırın. Saldırın titanlar. Bunu öldürmemiz gerek. İşte böyle. Tuk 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 tuk. Tuk. Evet işte bu iş bu kadar. İntikam alındı sayılır.